Herkese selam dostlarım, yeni bir videoyla daha sizlerleyim. Evet, bu videoda Shiba ile alakalı bilgiler vereceğim size. Shiba'da önemli bir gelişme var. Ee, investing nokta com'a yeni haber düştü. Bunu da size aktaracağım arkadaşlar. Şimdi dostlar, biliyorsunuz ki Shiba bir meme coin'i, yani e, nasıl söyleyeyim, köpek coinlerinin içerisinde ve altcoin'lerinde alt altında gibi e, gözüken coinlerden bir tanesi. Ama son zamanlardaki önemli bir haber vardı biliyorsunuz, Shibarium. Shibarium'la alakalı da şimdi yeni bir gelişme var. Onu size aktarayım. E, bu arada dostlarım bakın, e, Telegram'dan LUNC Dünyamız diye bir kanal açtık. Burada sohbetlerimizi gerçekleştiriyoruz. E, LUNC yatırımcıları, farklı coinleri olan kardeşlerimizin e, birleştiği bir platform. Sohbet herkese açık. İsterseniz Telegram'dan LUNC Dünyamız yazarak aramıza katılabilir, sohbetlerimize katılabilirsiniz. Bunu arada size bir e, bildireyim istedim. Şimdi dostlar, yeni düşen haberde şunu söylüyor. E, buralar önemli değil. Bu şurada geçmişi anlatıyor. Burada şunu söylüyor arkadaşlar. Diyor ki Shiba geliştiricisi Shibarium, Shibarium'un lansmanı ile ilgili yeni ipuçları verdi. Shiba ekosistemi geliştiricileri topluluk tarafından heyecanla beklenen Shibarium'u piyasaya sürmek için yoğun çaba sarf ediyor diyor. Shiba'nın en önemli geliştiricilerinden biri e, Satoshi Kusama son paylaşımında Shibarium'un çok yakında piyasaya sürüleceğini söyledi diyor. Diğer yandan E, katman çözümünün piyasaya sürülme olayı bir yılı aşkın süredir gündemde ve yılan hikayesine dönmüş durumda diyor. E, şunu da söyleyeyim arkadaşlar araya girerek. Shiba e, yatırımcıları bu Shibarium'u bekliyor. Neden bekliyor? Onu hemen e, kısa ve net olarak size anlatayım. Şimdi arkadaşlar Shibarium gelirse Shiba coin olacak. Yani şurada göstereyim. Bakın Shiba şu anda bir token, yani token. E, Türkçesi öyle. Token. E, bu şu anda Ethereum'un ağında listelenen bir proje gibi göz-, e, gözüküyor arkadaşlar. Yani Ethereum'un ağında, blockchain ağında bir tane proje olarak gözüküyor. Ama şu olacak. Shibarium Shiba'nın yerini aldığında Shiba artık kendi başına bir coin olacak. Kendi blockchain ağı olacak. Kendi projelerini ve dışarıdan gelen projeleri kendi ağına ekleyerek bir ödeme yöntemi haline gelebilir. O yüzden arkadaşlar Shibarium Shiba için çok çok önemli. Eğer ki Shiba coin olursa arkadaşlar tabii ki artması işten bile değil, yani güzel yerlere gelebilir. Söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil. Sadece neler, neler olabileceğini konuyla alakalı doğru bilgileri doğru şekilde sizlere aktarmaya çalışıyorum. Şimdi dostlar burada e, bu yılan hikayesine döndü olayına e, gerçeklik katarak şunu da söyleyeyim size. E, Shibarium'un gelmesi şu an için biraz zor. Çünkü piyasa bu şartlardayken Shibarium'un gelmesi e, kripto para piyasasına para sokmayacaktır haliyle. E, ve haberimize devam edelim. Diyor ki henüz lansman tarihi hakkında bilgi verilmezken son yapılan açıklamalar Shibarium'un artık iki bin yirmi üç yılında yayın alınabileceği ihtimalini yönetiyor diyor. Yükseliyor diyor, gösteriyor diyor. Topluluktan bazı kişiler ise daha iyimser düşünerek projenin hazır olduğunu ancak ekibin lansman için doğru zamanı beklediğini iddia ediyor diyor. Az önce söylediğim e, olay arkadaşlar. Yani buraya kadar e, hani yapılmış ya da yapılan bir proje olabilir, bitmiş olan bir proje de olabilir ama şu anda yayınlanması proje için e, bir felaket olabilir. Çünkü şu anda kripto para piyasası ölü vaziyette. E, devamında da evet söylediğim gibi gördüğünüz gibi S H I B tokeni diyor arkadaşlar. Shiba coin'i demiyor. E, yükseliş potansiyeli olarak görülen Shibarium diğer yandan ekosistemin diğer kripto varlığı Bon içinde beklentileri yükseltmiş durumda. Bon merkezsiz borsa Shiba Swap'ın yerel varlığı olarak geliştirdi ve çok beklenen Shibarium projesine komisyon token'ı olarak kullanılacak diyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi burada Shibarium'la ilgili yeni gelişmeler var. Eğer Shibarium yayınlanırsa Shiba coin olur ve inanılmaz yerlere gelebilir Shiba. Şimdi arkadaşlar videoma devam edeceğim. Dostlarım bu sizin için kazanılmış bir hak ve faydalanın istiyorum. Bu bir reklam değil. Dediğim gibi sizler için kazanılmış bir hak ve bunu e, sizlere anlatmak istiyorum. Her zaman sizin yanınızdayım biliyorsunuz. Bu muhteşem kampanyadan faydalanın istiyorum. Arkadaşlar Binance referansımla kayıt olup on dolarlık bir alsat işlemi gerçekleştirirseniz yüz dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tamamlanacak. Daha net anlatayım. Arkadaşlar Binance referansımla kaydınızı oluşturdunuz. Kimliğinizi doğruladıktan sonra yirmi dolar doğruladıktan sonra on dolarlık bir kripto ya da nakit yatırırsanız otuz dolar da ve yatırdığınız bu on dolarla da alsat işlemi gerçekleştirirseniz elli dolar da, toplamda da yüz dolarlık bir geri ödeme kuponu, yani iki bin liraya yakın bir geri ödeme kuponunuz olacak dostlarım. Şahane bir olay, kaçırmayın. Özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım kaçırmayın. Şu olay da muhteşem, gördüğünüz gibi on üç Bitcoin işlem çiftinde sıfır komisyon. Sizden haraç kesen komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz sevgili dostlar. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine on dolarlık alsat işleminizde yüz dolarlık, yani bu iki bin liraya yakın geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linki bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir. on dolara bu yüz dolarlık geri ödeme kuponunu alabilirsiniz. Şu ana kadar tam üç bin beş yüzden fazla kardeşim bu yüz dolarlık geri ödeme kuponundan faydalandı. Dilediğiniz gibi, dediğim gibi isterseniz bu yüz dolarlık kampanyadan faydalanın. Son için, sonuçta arkadaşlar sizin için bu kazanılmış bir hak ve faydalanın istiyorum. Yine de sizler bilirsiniz. Şimdi Shiba'nın son saatlerde, son yirmi dört saatteki hacmi yüz on beş milyon dolar yerlerde arkadaşlar, trendlerden düşmüş vaziyette. Ee, yani bayağıdır da trendlere giremiyor Shiba, size öyle söyleyeyim. Zaten son yirmi dört saatlik hacmi gördüğünüz gibi yüz on beş milyon dolar gibi, e, yerlerde olan maalesef seviyelerde dolaşıyor. Şimdi Shiba seksen seksen bir seviyelerinde işlem görüyor arkadaşlar. Sıralamada dokuza kadar ilerlemişti. Şu anda on beşe düşmüş vaziyette. Gördüğünüz gibi kripto para piyasasından para çıkmaya devam ediyor. sekiz yüz milyar doların altına maalesef düştü kripto para piyasası. Ama sakin olacağız arkadaşlar, sabırlı olacağız. Sonuçta bu piyasa biliyorsunuz ki şu anda bir ayı sezonu ve bu ayı sezonlarını daha önce yaşamıştık. E, boğa geldiğinde de, yani yükseliş başladığında da Shiba dahil hiçbir coin tutulamayacak diye düşünüyorum. Yine söylüyorum, yatırım tavsiyesi vermiyorum. Herhangi bir trade alsat yapmanız için de konuşmuyorum. Doğru bilgileri doğru şekilde önünüze getirmeye çalışıyorum. Shibarium'la alakalı haber çok önemli. Bunu size aktardım. O yüzden Shiba yatırımcılarını e, çok çok ilgilendiren bir durumda bu arkadaşlar. Sevgili dostlarım, buraya kadar geldiyseniz lütfen videoyu bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan ayrılmayın. Hepinizi seviyorum. Allah izin verirse sonraki videolarda inşallah görüşeceğiz. Hoşçakalın.